Sev Yeter yüz doksan yedinci bölümde neler olacak? Ruhan ve Raman bir görüşme daha yaparlar. Raman biraz kendi hayatından bahseder. Adi ile iyi geçinemediğinden dert yanar. Ruhan da eskiden beri onunla anlaşamıyorsun diyerek Raman'ı şaşırtır. Mihika hastanede İshita'nın yanındadır. Mihika'nın telefonu çalar ve arayan Amma'dır. İshita annesinin sesini duyunca gözyaşlarına boğulur. Ruhan da İshita'yı merak eder ve yanına gider. Ama ona kötü bir haberi de vardır. Reklam çalışmasına onlarla devam etmeyeceğini açıklar. İshita buna şok olmuştur. İshita buna izin vermeyeceğini ve sözleşmelerini bozan kişiyle konuşacağını belirtir. Ruhan planının ters teptiğini anlar. Mihika'nın yanına hastaneye gelen Adi İshita'yı görünce şok olur. Mihika Adi'yi düğün organizatörü olarak tanıtmıştır. İshita Adi'yi tanıyamaz. Çünkü üstünden çok zaman geçmiş ve Adi çok büyümüştür. İshita ise Raman'la ilgili hayaller kuruyordur. Hala ona çok aşıktır ve onu çok özlüyordur. Abi ise yıllar sonra perişan bir haldedir. Eski Abişek'ten eser yoktur. Raman ve İshita'nın kendisinin yüzünden çok acı çektiğini düşünüyordur. Bu sefer onlar için iyi şeyler yapmak ister. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak? Dizinin tüm bölümleri izleyidi nokta com'da sizlerle.